Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Eylül ve Öykü noodle deneyecek. Bakalım tadını beğenecekler mi? Uzun zamandır denemek istiyorlardı. Bugüne nasip oldu. Hadi bakalım deneyelim kızlar.
Evet. Öncelikle burada
Biz bunları 3 dakikada haşladık.
evet.
Şimdi Eylül de baharatlarını dökecek.
Ben yaptım. Ellerimden bal damladı.
Öyle mi dersin? Şimdi Öykü de sabırsızlıkla bekliyor tadına bakmayı. Hadi Eylül de hemen başlayalım istersen.
Öncelikle şöyle bir tane baharatı var. Baharat mı tuz mu bilmiyorum. Şimdi bunu döküyoruz. Ay.
Öykü'ye dök. Evet, şimdi karıştırın kızlar.
Tamam, yeter bu kadar.
Uzuyor mu Eylül'da?
Bayağı uzuyor.
Ay çok güzel gözüküyor ya. Benim bile canım çekti. Ne yapacağız ya şimdi? Öykü nasıl?
Yok.
Öykü tadına baktı gibi. Eylül'da sen de bak bakalım. Çok lezzetli görünüyor. Lezzetli görünüyor. Güzel mi?
Ben demedim mi ellerimden bal damlıyor.
Bal mı damlamış içine? Güzel mi olmuş? O zaman kızlar size afiyet olsun. Ben de bir çatal alırım artık. Öykününkinden alabilir miyim? Oy benim güzel kızım, küçük kızım bana veriyor ama ablası bana vermedi değil mi Öykü?
Ben böyle oğlum.
Hadi sen de ye bakalım Öykü. Sen de beğendin mi tadını? Sevdiniz mi kızlar? Bayıla bayıla yiyorlar şu an, inanmıyorum. <laughs> Ağızlarımızdan bal damlıyor. Ağzınızın suyu aktı daha doğrusu kızlar.
Evet. Evet.
Güzel mi Öykü?
Aha.
Ama benim noodle'ım yok. Ben ağlıyorum.
Bir tane. Hayır, bir tane dolap da var.
Yapmak lazım ama ben şimdi istiyorum. Ben noodle istiyorum.
Ben yaparım sana.
Bana kıyamaz ki benim güzel kızlarım. Tamam, bir tane tadına ben bakayım kızlar.
Anne.
Ay nasıl uzuyor böyle bu ya? Bu nasıl bir noodle gerçekten, makarna gibi. Tavuklu mu bu?
Hı.
Çok güzel.
Tavuk aramalı.
Tavuk aramalı. Öykü çok güzel olmuş. Seninkini biraz daha karıştıralım Öykü. Dur ben sana yedireyim, bekle. Aç bakalım ağzını.
Anne. Anne, ben de çok güzel değil mi?
Nasıl uzadı Öykü?